Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Keskin'deyiz.
Despacito, que no sé, un besito, suavecito, bebé. Taki taki.
Arkadaşlar bugün Keskin'deyiz.
Taki taki.
Bu Beren şu an Keskin'de olduğumuzu söyle. Her söyle Keskin'de olduğumuzu.
Efendim?
Keskin'de olduğumuzu söyle.
Evet, Keskin'deyiz.
Evet arkadaşlar ben sonuna kadar çıkmış.
Beren.
Şimdi gideceğim. Bu videomuzun konusu dışarıda bir hayat geçirmek. Bu videonun konusu dışarıda bir hayat geçirmek.
Ay Sultan'ın kızları da mutfakta.
Yani alfabeye göre bir gün geçirmek arkadaşlar.
Taki taki.
Alfabenin harflerine göre bir gün geçirmeye çalışacağız. Beren tut topu. Şimdiki hedefimiz top oynamak. Haydi Beren.
Gel.
Beren tut topu tut.
Oh.
Gel Yurdanur gel. Futbol.
Yıkanmış süsü vermişti.
Yurdanur. Yurdanur.
Ben bu hikayem ya camı kırdım.
Bulaşıklara diyor yıkanmış süsü vermiş.
La şimdi futbol bitti.
Çevirdim mi içi yağ diyor.
Şimdi alfabenin harflerine göre bir gün geçirmek kardeş.
İki haftadır.
Bardak var ya.
O perdeleri taktı. Perde mi yıkadı?
Camiye bakın camiye.
Try every day when
Sıkılamış gelmiş.
Şimdi size şuradan Keskin'i göstereceğim.
Niye internet çekmiyor be? İnternet çekmiyor.
Gördüğünüz gibi Keskin böyle bir yer. Ankara'dan 97 kilometre uzaktayız kardeşim. Yani şu anda Keskin'deyiz. Kuzenlerimizin yanına geldik şimdi. Ne yapıyorsun sen?
Kediler yesin diye.
Onlarla karınca öldürebilirsin.
Beni de çek.
Geç ya geç.
Güneş ya.
Şu anda bakın buralarda Japonca yazıları var. Bak Japonca.
Ellerinize sağlık. Çok güzel görünüyor.
Eğer ki mutlaka arkadaşlar Keskin'e gelirseniz dünyanın en güzel köylerinden biridir.
Anne.
En devinden büyük. Bak şimdi şuna yumruk ver.
Yemek öğren.
Çok çok. Aha.
Beni de bir daha çek.
Senin o Aslı ablamın yaptıklarını
Ya Yurdanur. La sen cidden kameracı olmuşsun kameracı.
aynı dana yuvalarına.
Bastım ama basma dedi. Zula'ya takıldı. Anneanne. Yemek koysana.
Ha, pişiriyor.
Videoda merhaba, video çekiyoruz. Merhaba desene arkadaşlara.
Merhaba. Merhaba. Tuğra'ma yemek yapıyorum.
Evet, abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle keskin videoları istiyorsanız daha fazla şuradan abone olun. Bildirimleri açın. Keskin videoları için daha fazla. Eğer ki yarına kadar yeni video like gelirse çarşıda bir gün geçirmeyi çekeceğim. Yarın yani çarşıda bir gün geçireceğiz. 10 TL ile. Dayı ne yapıyorsun?
Oyun oynuyor. Oyun mu oynuyor?
Hem benim PlayStation'ımdan. Ah. Birkaç oyuncak varmış burada ama bunlar kız oyuncağı. Bana hiç gelmez. Oha, benim arabam değil miydi o Alfis araba? Oyuncak araba değil. Benim arabam mı bu? Lan burada bırakmışım.
Hayır.
Bu benimkiydi.
Hayır. Hayır, o bizim. Hayır, biz burada oynuyoruz onlar.
Dayı onunla dövüşmen gerekiyor.
Dövüşecek mi?
Tokatla onu, tokatla.
Masaj oluyor mu?
Ama bak dikkat et, polisler gelir.
Masaj oluyor mu?
Ben vallahi bir YouTuber'ım, salak salak şeyler yapıyorum. Ne zaman okur bu pilavı?
Birazdan olur.
Neyse biz dışarıya çıkalım ya. Şu an Ankara'dan 97 kilometre uzaktayım. Lan dur saçımı düzelteyim ya, bu hal ne? Tamam, iyi oluyorsa yorumlara yazın. Bakın saçım iyi mi değil mi? Lütfen yorumlara yazın. Yorumlarınıza haber bırakacağım ve kanallarınıza abone olacağım. Evet, haliyle çıkalım. Hadi Allah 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 Allah. Allah Allah.
Ben dedim çocuk.
Diyor ki Zeynep, gene diyor halam diyor yazlık diyor bir hoş oldu iyice diyor karı diyor patates pastası yapacağım <laughs> diye diyor.
Evet vallahi çok özel bir keskindeyiz. Keskin dediğin çöplüktür kardeş.
Ben olsam dedim ben de düşünürüm dedim. Bulmuşsun öyle kaynanayı mı?
Şimdiki hedefimiz havuzda yüzmek. Şaka şaka.
Kız neler dedim neler ama var ya başkası olsa ya kavga dövüş kıyamet ama biliyor yani.
Şimdi hedefimiz köprüden geçmek. Orman köprüsü. Kırılmadan diye geçebilir miyim bilmiyorum. Çünkü bunun içinde delik var. Çıkamayız sonra. Ben şimdi hızlı geçeceğim.
Ne kız ne söyle.
<laughs> La senin kahretsin. Bir sürü abi. Kaçış. Macerası.
Vabbè, şimdi koyuyorum izle.
Ben Baturay, Enes Batur gibi kişilerle YouTuber'ım.
He?
Evet, onların aralarına katıldım. Ben Enes Batur gibi YouTuber'ım.
Öyle mi?
Evet, Enes Batur.
Saçların da yakıyor yine yakıyor yakıyor.
Evet. Her gün böyle sabah her gün düzeltiyorum.
Sen nasıl yapıyorsun böyle Tuğra?
Geldim.
Yaparım ben.
Saçlarını?
Rus bak sürüyorum bak.
Oha hocam bu ne lan?
Çok yakışıklı oluyorsun. Şu hala diye bağırma.
Var mı lan? Anneannem söylüyor. <laughs> Çorba ve pilav. Pilav nerede?
Daha pişiyor annem.
Bakalım ne varmış buzdolabında. Dondurma var mı?
Yok anne.
Dur şuraya bakayım. Allah donma yağmuru.
Kita por favor, ben fiyata.
10 dakika, bir iki dakika sonra videoyu bitiririm artık.
Alo Tuğra.
Ne? Geldim. Ne?
Ya bunlar çok pis oynuyor hocam ya.
Şuradan çıkma, Mortal Kombat açsana dayıcım bir.
Tamam.
Nasıl çıkacağım burada?
Şuna bas. Ama ne oluyor ya?
Burada yer mi var lan? Ha. Ne oldu?
Tamam dur.
Tetris diyor. Dur.
Ha tamam.
Hı. Oraya nereye basıyorsun?
Şimdi çıkart.
Orada nereye bastın? Hı? Nereye basıp taktın? Şuraya mı bastın? He.
Hayır, orası kapatma düğmesi.
<coughs> Gel bir.
Evet.
Açtık tamam, gel bir göster dayıcım. Otur yanıma, gel kucağıma. Hı. Herif. Hı. Dayısının bir tanesi.
Ben seni çok seviyorum yakışıklı. Ne kadar yakışıklısın sen ya.
Evet. Evet, herkesten daha iyiyim.
Değil mi? Çok yakışıklısın sen ya. Neden bu kadar yakışıklısın?
Ama bu arada Adana sözüm vardı.
Adana'ya gidek mi? Kebabından yiyek mi?
Şarkısını söyle demedik.
Kebabından geçek mi? Hele kardeş kalk gidek. Gidek gidek yar gidek. Adana'ya kalk gidek. Adana güzel bağlar.
Bir videonun sonuna gelelim.
Hele kardeş kalk gidek.
Ya videonun sonuna gelelim.
Gidek gidek yar gidek. Adana gel lan şunu başlat öyle git.
Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Şimdi videoyu kapatıyorum.
Dayını bir tanıştır arkadaşlarınla.
Yarın sabah çarşıda bir gün geçirme videosu çek.
Dayını bir tanıştır arkadaşlarınla.
Diyorsunuz ki burada benim dayım.
Bu benim dayımdı. İsmimi söyle.
İsmi Celal'dir.
Yakışıklı dayımdı. Gözleri mavi de.
Evet. Evet. Yarın eğer ki derin vlog seviyesi gelirse çarşıda bir gün geçirme seviyesi çekeceğiz.
Evet, çarşıya çıkacağız koronavirüs sebebiyle. Akşamlar hep çarşıya çıkacağız biz. Hı?
Evet, orada bir yeni çiğ köfteci açıldı.
Başla hadi Tuğra. Başla hadi.
Haydi.